Herkese merhaba gençler. Bugün sizlerle beraber pes 2017 bir arkadaşınla nasıl kapışılır onun videosuna karşınızdayım gençler. Şimdi pes 2017 Bünyamin'le karşılaşacağız. Nasıl karşılaşacağız? Lokal maç diyoruz gençler buradan. Lokal maç dedikten sonra telaffuzu Türkçe diyeyim. Bluetooth yazıyor en üstteki. Bluetooth'a giriyorum gençler. Bünyamin de aynısını uyguluyor oradan ama Bünyamin gir.
Girdim.
Gençler burada ben Create New diyeceğim. Yani Create New yazıyor altta. Ben kuracağım. Kur diyorum. Bir saniye kur dostum. Sen kurmayacağım, bekle. Buradan bir şey çıktı gençler.
Ben izin verdim.
Buna evet diyorum. Ve ondan sonra takım kuruldu. Şimdi Bünyamin'i bekliyoruz. Bünyamin oradan ekrandan tarıyor. Create New ekranı var gençler. Orada Bünyamin bekliyor. Şu anda birbirimize bağlantı kurmaya çalışıyor. Bluetooth'ler açık mı? Bluetooth bağlantısı açık olması lazım gençler. Bluetooth'le kurulacak. Evet gençler buldu. Bünyamin'in o Create New yerinde Arif'cim TR diye ben çıktım direkt. Anahtarcı Spor. Şu an Bünyamin'le bağlantı kurmaya çalışıyor. Evet, Bünyamin'le bağlantı kuruldu gençler. Maç.
Benimki Kızıl Akrepler.
Bakalım Anahtarcı Spor mu?
Giren.
Kızıl Akrepler mi? Next diyoruz. Benim kadro bu şekilde. Bünyamin kadroyu maça girince görebilecek miyiz acaba? Evet gençler. Şimdi oyundayız görmüş olduğunuz gibi. Tabii ki de cihazlar iyi olması lazım gençler. Cihazların Bluetooth bağlantısı nadir iyi olsa o da hızlı olur. Bu arada oyun internette gençler. Bünyamin'inkinde ufak kasmalar yaşayacak kendi ekranında. Çünkü yaşayabilir. Biraz önce demin yaşamıştı. Bu sefer yaşayacak bakalım. Aa, Bünyamin pası benden söktü aldı.
Evet.
Hadi kaydım güzel. Oyuncu top, Bünyamin'de kasma olduğu zaman bana da yansıtıyor.
Kaydı ve aldı.
Ufak da olsa. Çünkü ikimizi onda yaşarsa sorun bana da yaşatacak o sorunu. Bakalım. Aa, kontrol. Kontrol. Bakalım Bünyamin beni Dream League Soccer'da 7-0 yemişti. Onun intikamını alabilecek miyim?
7-2.
<laughs> 7-2 mi? Ben 0'a odaklanmışım. Onu da sağ üst kartların bölümünde bulabilirsiniz gençler.
Ve
Şut çektirme. Şut çektirme. Açıyı kapattım güzel. Açıyı kapattım mı da? Kapattım.
vuramadım ya. Bomboş pozisyon vuramadım valla.
Şimdi atak şansı benden bana geçiyor. Suarez. Suarez yardır. Yardır Suarez. Suarez şimdi atakta.
Kaleci nasıl çıkarıyoruz lan?
Suarez. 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 Suarez.
Aa, Suarez attı vallahi golü.
Burada Suarez atağa çıktı. Bünyamin'e gol tekrarını izletiyorum. Burada ceza sahasına girdik. Şutu çekiyorum. 1-0 öne geçiyoruz gençler. Kaldı 6 gol. 6 gol daha atarsam Bünyamin'i burada intikamımı alacağım. Rövanş alacağım burada. Şimdi pas ver. Şimdi tekrar ara pas atıyordum ki ayak koydu Bünyamin. Suarez tam ayak koyuyordu ki Bünyamin'de top kaldı. Bünyamin sağ kanattan atağa çıkacak gibi. Bünyamin'in kesme çabaları. Kestim.
Olmadı. Çok kasıyor benimki.
Biraz yavaş pas veriyor gençler. Şimdi ara pası bak ben verdim, daha yeni veriyor. Şimdi aradan sıyrıldım. Rode. Dortmundlu Rode. Telaffuz yanlış olabilir. O Bünyamin pas verirken benim oyuncuya takıldı.
Şimdi tekrar paslaşarak atağa çıkma çabaları. Şimdi sol kanatta. Hadi be. Şimdi içeri doğru orta ya yapması istedim. Geç yaptı gençler.
Ve gol oldu.
Geç. Orta yapsa %100 gol geliyordu. Bünyamin'e müthiş bir gol atacaktım.
Süper bir taç.
Bünyamin ceza sahasına girme çabaları. Bünyamin ceza sahasına girdi. Şut çekebilir. Kayın. Kayın.
Uuu, işte bu.
Beraberlik geliyor.
Beraberlik geliyor. Arif'in intikam duygusu iyice artıyor.
Şimdi Rodeç verdi pası. Pası çok geç veriyor kastığı için. Tekrar. Evet, pası çok geç veriyor. Çünkü Bluetooth'la bağlanıyoruz birbirimize ama cihaz tabii ki de biri düşük olursa aktarma sorun olabiliyor.
Tekrar atağa gidiyor. Hadi be. Bu oyun doğrusu Dream League'den çok farklı bir oyun.
Pası verdim. Kontrol olarak çok efsane bir şey diyebilirim.
Çok farklı.
Suarez. Suarez. Suarez ne yapıyorsun? Topu yanında bıraktın gidiyordun ha. Suarez. Suarez tekrar.
Suarez'i kaç kişi tutuyor?
Kaç kişi? Rode. Rode hadi vur. Rode vur. Yo bir saat geç attı ya. Bir saat geç attı. Gördünüz mü gençler yani?
Rode.
Çok geç attı ya.
Anahtarcı attı golü.
Dortmund atıyor. Tekrar öne geçiyoruz gençler. O senin dokunarak da geçebiliyor mu tekrar? Vay be.
Yani geçerim.
Dream League de öyle değil ama. Tekrar pas bana geldi. Pası verdim ama bugün verir mi acaba bilmiyorum. Şut çekecektim, çektirmedi. Çok geç yapıyor ya. Çok geç aktarıyor gençler. Bak pası verdim. Atacak mı? Atacak mı? Evet attı. Çok geç karar verdi. Futbolcu atsam mı atmasam mı diye çok düşünüyor yani. Aktarma sorununda olduğu için.
İlk yarı 2-1 bitti. Çok zorlu bir mücadeleydi. İkinci yarıda iyi oynayan kazansın.
İlk yarı istatistikler %50 %50, 3 şut çekmişim. İkisi gol. Bünyamin 1 şut 1'i gol.
Vay vay vay.
Oha benimkine çarptırarak bende kaldı. Şimdi verdim pası. Evet pası çok geç verdi. Verdim pası ama vermedi işte. Baskı yaptım olmadı. Şimdi Bünyamin soldan geliyor. Aha defans açık. Defans açık. Defansı açık vardı. Bünyamin düz gitse golüydü. Ama değerlendiremedi Bünyamin.
Vay be, daha önceki pası.
Oha ne yapıyor? <laughs> Oyuncu kendi kendine kayıyor orada topa. Oyuncu kafayı çizdi. Pas verdik. Şimdi ara pasını attı.
Aha yine gol geliyor. Ne oldu lan?
Aha.
<laughs> Oğlum ne oldu?
Bünyamin.
<laughs> Oğlum oyundan attı lan beni.
Bünyamin cihaz.
Of ya.
Gençler işte böyle.
Oğlum oyundan attı beni ya.
Bünyamin cihaz kastığı için gençler oyundan atıyor. Benimkinde bir sorun yok ama işte Bünyamin'ki kastığı için oyundan attı.
Benimkinde de sorun yok da.
Ama senin de feci kasıyor ya, ben görüyorum ekranda.
Vallahi çok felaket ciddi kasıyor.
Evet gençler, tekrar maçtayız. Bakalım bir sefer ne olacak. Demin Bünyamin aşırı kastığı zaman oyun dayanamıyor. Çöküyor gençler. Şu anda bir sıkıntı var mı Bünyamin?
Şu anlık herhangi bir sıkıntı hissetmiyorum ama biraz kasıyor sanki.
Şu anlık paslarda bir sıkıntı yok gibi. Demin pasları geç atıyordu gençler. Şimdi pasları adrese teslim atıyor. Ayak koydum ama rakipte kaldı. Şimdi oha kayamadım. Bu sefer geç kaydı. Bünyamin tekrar hata yaparak bana verdi. Şimdi verdim ileri doğru. Şu an bende akıcı ilerliyor.
Zor şartlar.
Bünyamin'inkinde çok yavaş ilerliyor gençler.
Ben çok zor şartlar altında şey yapıyorum.
Bünyamin çok şartlı, zor şartlı. Ya konuşamadım ya.
Çok zor şartlar altında. Şimdi tekrar hata.
Oğlum ne cende hiç gitmiyor seninkinde ya.
Yani ona rağmen bile mücadele ediyorum, savaşıyorum. Arif'e maçı vermemeye çalışıyorum.
Genç
Ebedi dostluk, ezeli rakip. Arif Game TR.
Bünyamin yeni bir cihaz aldık gençler. Onda kasıyor. Benim eski yedek cihazda hiç deneyemedik. Çünkü ona yükleyemedik. Sorun oldu. Pas atmadı bak. Şu anda kasma sorunu devam ediyor hala. Pas at dedim. Bak atmıyor şu anda. Atmıyor, attı.
Demek ki iki kişi oynarken çok kasıyor ya Arif.
Şimdi bak şutu çektim.
Yani böyle golü yiyorum. Bu şekilde golü yiyorum yani.
Şutu çektim. Şut geç geliyor. Çünkü Bünyamin'in ekranından da aktarmaya çalıştıkta uğraştırıyor. Şu an 1-0 öndeyim. Bakalım ne olacak. İlerleyen zamanlarda gençler tekrardan Bünyamin'le kapışırız. Tabii şu sorunu düzelttiğim zaman. Büyük ihtimal bu da internet bağlantısından da olabilir gençler. İkimiz de aynı Wi-Fi'de bağlanıyoruz. Benim internet kotam bitti. Dream League Soccer'da geçen girdik. Feci bir şekilde kasıyordu. İkimizdeki kasıyordu bir seferde. Kota bittiği için.
Çok kasıyor.
Ama büyük ihtimal kotadan da olabilir diye düşünüyorum.
Evet, gole gidiyorum şimdi. Hadi oğlum. Hadi.
Bana ne yüklerim omuz atıyor.
Hadi.
<laughs> Bana omuz atıyor oyunda.
Vur.
Hadi aldım aldım.
Ah be. Bir türlü şut çekmesini bilemiyorum ya.
Aldı.
Hocam bitir.
Geliyor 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 geliyor. Kaleci yatmış bekliyor lan, gördün.
Ulan ama.
<laughs> Kaleci benimkinde kaleci yatmış bekliyor lan. 5 dakika maç uzadı. Ben de siyah ekran oldu. Yine attı. Evet gençler, tekrar maçtayız. Bakalım bir sefer ne olacak. Bu üçüncü denememiz oluyor. Maçtan atıp duruyor. İlk başında hiçbir sıkıntı yok gibi. Ama sonrasında sıkıntılar oluşabiliyor.
Sonra kasılıyor ya.
Şimdi oha oha. Şu an ben interneti değiştirdim gençler. Birimiz Wi-Fi'den bağlanıyoruz. Birimiz kendi internetimizle bağlanıyoruz. Suarez offside'da değilmiş. Suarez offside'da değilmiş. Ve gol geliyordu. Gelmedi. Aman Allah'ım. Suarez direkte patladı.
Direkler izin vermiyor.
Suarez ne yapıyor? <laughs> Suarez düz koştu gitti. Gördünüz mü gençler? Suarez düz koştu gitti. Toparlayamadı kendini. Adam öyle bir roketlemiş ki. Şimdi verdi pası. Suarez tekrar pas. Tekrar pas.
Şimdi içeri doğru ortasını yaptırmadı Bünyamin ve kaleciye kadar gitti. Kornere gitseydi güzeldi açıkçası. Bünyamin yine <laughs> kasmalara başladı gençler. Neyse bu maçta çöktüğü zaman videoyu bitireceğiz gençler. Ben bir de eski cihaza indirmeyi deneyeceğim. Bünyamin elindeki cihazdan yüksek diye düşünüyorum gücü.
Kale dibinden bir türlü şut çekemiyorum. Çünkü kasıyor.
Şutu çek de o geç atar. Oha yani daha nereden? Oha adam çekiliverdi. Bünyamin pas vermesin, düz gitsen goldü o.
Pası önce bastım biliyor musun geçişleri?
Bak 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 vermiyor pası. Bende de senin yüzüne ben iki de yavaş istiyor.
Henüz gol yok maçta.
Drone boş ver bunlar sıkıcı.
Kaçan gol pozisyonları var ama gol yok.
Suarez'in önüne doğru güzel bir pas.
Derkene
Suarez ara pası güzel. Suarez vurur musun bugün? Suarez bugün vurur musun yani? Ay, Bünyamin de kastı için gençler %100 gol kaçıyor. Yani ben bastım görmüş olduğunuz gibi ama Bünyamin almadı, Bünyamin telefonu almadığı için de gol de olmadı. Bünyamin zaten kasıyor, boş ver çalınmalı mı? Galiba attı.
<laughs>
Galiba attı derken Bünyamin ekran gitti.
İlk yarı biterken oyundan bizi atıyor.
Gençler.
Bizi oyuna layık görmüyor.
Gençler bir videomuzun daha sonuna geldik. Biz bunu birkaç gün sonra, bir hafta içinde bir tane tekrar deneyeceğiz. Eğer siz bu videoyu beğenirseniz, devamı istiyorsanız Bünyamin'le böyle bir maçların yorumlarda yazmayı unutmayın gençler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.
Ne yapacağım lan? <laughs>
<laughs> Hoşça kalın diyecektin ya. Bu kadar.
Tamam. Neyse bir daha şey yap.
Hoşça kalın da bitsin işte.
Bir daha yap oğlum, bir daha. <laughs> Bir daha başla.
Hoşça kalın diye oğlum işte.
<laughs> Oğlum demem.
Hoşça kalın, hoşça kalın.
Sen bir daha başla. Hoşça kalın.
Bay bay.